Şöyle bir cümleyle karşılaşıyoruz muhatabımız tarafından bugün Müslümanlar. Bunu değişik konularda da söylüyorlar. Diyorlar ki eğer şefaat olmamış olsaydı Allah ondan neden söz etsin? Böyle bir şey var, bir, bir okuma biçimi var.
Evet.
Bir yaklaşım tarzıdır nihayetinde bu.
Tabii tabii.
Yani hemen yargılamak gibi bir şeyimiz yok.
Yok, doğru.
Ee, böyle anlıyor. Diyor ki e, eğer böyle bir şey olmamış olsaydı neden Kur'an bu şefaatten söz etsin? Ee, bunu söyleyen bir Müslüman için tabii söylenecek epeyce şey var, e, konu var ama e, bu konular içerisinde belki öncelikle şunu, Kur'an'a dair birkaç şey söylememiz lazım.
Evet hocam, buyurun.
Yani elimizdeki e, bu yanındaki mealden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Meal bizim okumalarımız. Şu ortadaki metinden söz ediyorum.
Evet, o orijinalinden.
Yani orijinal e, şundan söz ediyorum.
Evet. Evet.
Allah'ın kelamı, kelamullah bu. E, buna kelamullah diyor Kur'an.
Evet.
Allah'ın kelamı. Allah'ın tarihe müdahalesidir bu. Ama sözlü müdahaledir.
Evet.
Beyani bir müdahale. Beyan. Beyan açıklamak demektir.
Evet.
Anlam haritası ortaya koymak demektir.
Evet.
Bu bağlamda e, Allah tarihe müdahale ediyor.
Evet.
Niye müdahale ediyor? Ne zaman müdahale ediyor? Genel olarak baktığımız zaman hemen hemen tüm peygamberler e, bağlamında insanın insanlığını ve insani anlamını kaybettiği dönemlerde müdahale ettiğini görüyoruz.
Hı hı. Evet.
İnsanın düşüş yaşadığını, kendisine yabancılaştığını ve artık bir imdat elinin, medet eli olarak rahmet elinin uzanmasının dan başka seçeneğin olmadığı dönemlerde Rabbimizin beyani olarak, sözlü olarak tarihe müdahale ettiğini görüyoruz. Kur'an-ı Kerim bu müdahalenin en son resmidir, en son versiyonudur. Daha önceki e, peygamberler, elçiler ismini bildiklerimiz ve bilmediklerimizle müdahale yapmış. Son faslı olarak e, bu ilahi kelam e, devreye girmiştir.
Evet.
Şimdi niye devreye giriyor? Bakın amacı nedir bunun? Amacı Ya eyyühellezine amenüstecibu lillah ve lirrasul izâ da'akum lima yuhyikum. İnsanı diriltmek için.
Evet.
Ne demek insanın dirilmesi? Şu, e, insan kendisinde olan, fıtratında olan cevherini göz ardı ediyor. Farkındalığını kaybediyor. Değerinin altında bir hayatı yaşamaya mahkum oluyor. İşte bu insanın kayboluşudur. Değerinin altında yaşamaya başlıyor. Ve Allah Onların içinden birisi. Melek değil mesela bu. Çok önemli.
Evet.
Zaten açıkça söylüyor. Melekler olsaydı yeryüzünde yaşayan melek gönderir.
Melek gönderir.
İçlerinden birisi. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Sizden birisi. İçimizden birisini ki e, o kişiyle alakalı da ayrıca konuşmak lazım. Neden o diye bir soru e, ama konumuz bu değil tabiatıyla. E, onun diliyle hayata müdahale ediyor. Fakat müdahale ederken o dil, o kendisi vasıtasıyla gönderilen peygamber, o elçi gelen hitabın hem ilk muhatabıdır hem de ilk mükellefidir. Yani onun e, kafasındaki sorularına, sorunlarına da cevaptır aynı zamanda.
Evet.
Şimdi peygambere bakıyoruz. Peygamber gökten inmedi.
Evet.
Ya içimizden birisi. kırk yaşına kadar Mekke'de yaşadı. Mekke neresi diye bakıyoruz. Evet, Mekke. İnne evvele beytin vudu'a linnâs lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemin. Ummul Kura yine Kur'an ifadesiyle hakikaten merkezi bir konumda olan bir yer. Ticareti itibariyle, siyaseti itibariyle, tarihsel birikimi itibariyle Mekke son derece merkezi bir yer. Ee, burada Kabe var, İbrahim var. İşte Yahudi Hristiyanlar Medine'de daha fazla ama e, ticari faaliyetlerle, panayırlarla geliyorlar, gidiyorlar. Ebrehe kalkıyor, Yemen'den geliyor Kabe'ye götürmek için. Ticari bir evet. şeyi var buranın nihayetinde.
Merkezi özelliği var.
E, tabii şöyle bir şey daha var. Bu Mekke ve orada bulunan insanlar e, önemli oranda, tırnak içerisinde bu tabiri kullanıyorum, yanlış anlaşılmamasını e, arzu ederim. E, muhafazakar ve dindar bir toplum. Mesela e, dalga dalga bir e, yapılanma var orada. E, işte Ahmesilik diye bir e, şey var, bir, e, bir tarikat gibi bir yapı, bir algı biçimi var. Kısmen Hanifler var. Daha farklıları var.
Hemen bu, burada arada bir şey sorayım.
Dalga dalga. Buyurun.
Mekke müşrikleri de muhafazakar mıydı?
Kesinlikle.
Heh, güzel.
Ee, Ebu Cehil'den daha muhafazakar e, ya da Ebu Leheb'den daha muhafazakar birisini tanımak çok zordur. Ne demek muhafazakar?
Ee, bunlar evet.
Muhafazakar derken kastımız şudur. Muhafazakar var olanı yaşatmaya çalışmak anlamında kullanıyoruz.
Yani geleneksel dindar.
Tabii tabii. Yani var olan bir şey var Mekke'de ve bu var olanı yaşatmaya çalışıyor. Ama dindarlık öyle değildir. Hı hı. Dindarlık yaşatmak değil, yaşama olayıdır.
Evet.
Bizzat kendi dünyasında bir bilincin, bir duyarlılığın, bir zihnin, bir algının yaşatılması olayıdır. Onun için karıştırmamak lazım bunları.
Ama hocam kendilerini de dindar olarak e, Konumlandırıyorlardı değil mi?
Ki, e, kesinlikle böyle bir tarafı var.
Tanımla, tanımlıyorlardı.
Lekum dinukum veliye din. Bakın Kafirun suresinde okuduğumuz zaman sizin dininiz size, benimkisi bana, bir din, bu din bu.
İ, ibaresi. Evet. Bir din ayrışması var orada.
Ve ve nihayetinde Muhammed Aleyhisselam'ı e, bu fasılda e, sabi olarak niteleyenler vardı. Yani var olan dini terk etmiş, e, bu dine baş kaldırmış.
Evet.
Hatta e, ebtar, inne şaniyeke huvel ebtar e, şeyinin, kelimesinin anlamlar arasında bir tanesi de böyledir.
Evet.
Bu vardır. Yani terk etmiş. Bu dini terk etmiş anlamında. Şimdi böyle bir din var, böyle bir ortam var. Kur'an bu zemini yok sayarak, sıfır noktası alarak inmemiştir. Ya e, biraz da insana saygısı, Rabbimizin e, insanı olan ihtimamının şeyi olarak var olan durumu e, bir veri, geçerli bir ortam olarak alıyor. Onların her türlü düşüncelerini, inançlarını, adetlerini, geleneklerini bir gerçeklik olarak alıyor. Yani gerçeklik dediğim hakikat anlamında değil. Yani bir var olan bir durum olarak.
Evet.
Ve sonra e, bir defada gelmiyor. yirmi üç yıl, yirmi iki küsür, işte yaklaşık yirmi üç yıl periyodik olarak aşama aşama geliyor. Peki bu aşamalarda ne oluyor? Bu aşamalarda var olan bir durum, bir inanç, bir düşünce. Ee, eğer bu e, kitabın gönder gelişindeki kendisinin ifade ettiği amaçlarına uygunsa, amaçlar doğru, bunu devam ettiriyor. Ee, şu boyutlarıyla değiştirilmesi gerekiyorsa onları değiştiriyor. Ya da bütünüyle ortadan kaldırılması gerekiyorsa onu da bir süreç dahilinde ortadan kaldırıyor. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet.
Onun için e, nüzul süreci diye bir süreç var ve buna göre okumaların e, gerçekten bu bağlamda yapılması gerekiyor.
Yapılması gerekir. Evet. Daha faydalıdır.
Bize çok anlamlı şeyler, e, mesajlar veriyor.
Doğru.